Gökçeada'dan herkese merhabalar. Sabahın köründe kalktım geldim, hiç üşenmedim. Güzel bir noktaya geldim. Bugün daha önce hiç gitmediğim bir yere gideceğim, avlanacağım. Bugün yakala pişir yapacağız. Avlanacağız, pişireceğiz, yiyeceğiz. Bakalım bölümün sonunda güzel bir menü hazırladım kendime. Şimdi eşyalarımızı hazırlayalım. Ama ondan önce adayla ilgili vermek istediğim bir bilgi var. Şimdi son birkaç senedir işkencesini adada yaşayanlar çekti. Bir yol yapıldı. Adamızın yolları yapıldı. Şimdi Kuzliman'dan merkeze, merkezden Kaleköy'e, merkezden Kefalas'a, merkezden Uğurlu'ya yollar mermi gibi görünüyor. Güzel, hoş, güzel oldu yani. Niye olmasın? Yollar güzel oldu. Güzel görünüyor en azından. Ama bununla ilgili bilgi vereceğim. Bu yollar bazı noktalarda çökme yaşadı. 5-6 noktada sağlam çökmeler oldu. Onları yavaş yavaş toparladılar. Ama bu her kış herhalde bu çökmeler yaşanacak gibi görünüyor. Şimdi geldim, birkaç tane noktada yamalama yapmışlar. O böyle arabayla hızlı giderken, hızlı dedim yani 80'le falan 90'la giderken şöyle bir atıyor sizi. Hani dikkatsiz olursanız kontrolü kaybedebilirsiniz. Yollar yapıldı diye hız yapacaklardır büyük ihtimalle bu yaz. Gelecek olanlara şöyle böyle bir uyarı yapayım. Yani hızınıza biraz dikkat edin. Yamalar yapıldı ama yine çökme olmayacak diye bir şey yok. Bir yağmur yağar yine çöker. Yola yine dikkatli bir şekilde bakın. Boş diye ve güzel diye dikkatsiz davranmayın. İkinci uyarım da, şimdi yollar yapılmadan önce hızımız biraz daha azdı. Şimdi biraz daha arttı ister istemez. Ve burada tabii doğal olarak yetişen keçiler, koyunlar, inekler etrafta geziniyor. Karşınıza çıkabilir her an. Bir de akşamları tavşan ve kaplumbağa da olabilir yollarda. Buna da dikkat edin. Karşınıza bir hayvan çıkma ihtimali yüksek. Hızınızı biraz daha düşürün derim. Kaza yapmama adına. Ve şimdi eşyalarımızı hazırlayalım. Yola koyulalım.
Evet, şimdi arabada giyineceğim. Dalış elbisesiyle birlikte yola çıkacağım. Çünkü orada bilmediğim bir noktaya gireceğim. Kayalık, nerelerde bir kayaya çarparım bilmiyorum. Çok kıyıya yanaşmadan önce denize atlıyorum. Yüzerek kıyıya taşıyorum botu. Şimdi seyre başlayalım. Hareketlendik. Elektrikli motorumla yaklaşık 300 watt hızla, yani hızım, gücümün üçte biriyle yoluma devam ediyorum. Kıyıya yanaşırken görüntü alacağım. Orada görüşmek üzere. Oh, balıklar atlıyor. Çok güzel. Şu güzelliğe bak. Şurada bir plaj var. Koy var. O koya gireceğim. Burada mağaralar falan var. Oo. Şurada çok güzel bir mağara var. Harika. Çok iyi görünüyor. Şöyle birazcık kolaçan edip yavaş yavaş dönelim bakalım.
Çok iyi ya.
<laughs> Vay. Çok güzel. <laughs> Şu güzelliğe bakar mısınız? Bir deniz mağarası. <laughs> Harikaymış ya. İnanılmaz. İlk kez böyle bir şeyin içine girdim. <laughs> Hadi bakalım biz devam edelim. Çok güzel bir yere geldim. Burası son durağım. Burada bir kez daha avlanıp şöyle kısa hemen 100 metre falan gideceğim, geleceğim. Sonra burada balık burger yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir balık burgerimiz olacak. Tarator sos var. Onu dün yaptı Eva. Onun tarifini de vereceğim. Tarator sos böyle kalamarla kalamar tava ve midye tavayla kullanılan o sos. Herkes çok iyi bilmiyor bunu ama tabii Rumlar bu işin uzmanı olduğu için Eva ve Eva'nın annesi tarator sosun kralını yaptı. Yani Eva'nın annesinden öğrendiğimiz sosu yaptı Eva. Şimdi onu tabii güzel şekilli yapacağım ben. Kendime güzel bir yemek yapacağım. Üstüne güzel bir kahve içeceğim. Ama ondan önce bir son kez gireyim. Çok güzel burası. Rüzgar hiç yok. Mis gibi şurada. Biraz zaman geçireceğim dalıştan sonra. Deniz gördüğünüz gibi çok bulanık. Beklediğim gibi değil. Yani burası çok fazla insanların gelemediği bir nokta. Ama o kadar bulanık ki sadece kefaller var ve kefalleri hiç atmadım bu sefer. Bir atış bile yok. Almayacağım yani kefal. Sargoz, çupra ve levrek kovalıyorum sadece.
Şansımızı bir de burada deneyelim. Gidelim görelim bakalım. Sonra yemekte buluşuyoruz. 2 kilo var arkadaşlar bu.
Evet. Çok verimli bir gün olmadı ama bir tane güzel çupra aldım. 2 kilo civarı. Şöyle göstereyim size. Bir tane sargoz aldım. Az sonra burger olacak. Şöyle. Deniz bulanık. <laughs> Hep aynı senelerdir. 2 senedir. Pandemiyle beraber deniz de bozuldu. Çok bulanık. Acayip yeşilimsi böyle bir şey var. Sanki böyle yine deniz anaları parçalanmış, dağılmış gibi. Çok kefal var. Kefalleri atmadım bilerek. Çünkü son aldığım kefallerin hepsi mavi kefal. Mavi kefalli. Onlar böyle bir tık bir koku oluyor onda. O hoşuma gitmedi ve hiç kefalleri atmadım. Başka tür bir kefaller geldiği zaman onları tabii ki kaçırmayacağım. Bu dönem demek ki onların şeyi, zamanı. Şimdi balıklara ekleyeyim. Sonra da burgeri yapmak için güzel bir yer bulayım kendime. Çalışmaca. Evet, balık burger için bir sargoz fileto çıkartılıyor. Filetoyu çıkarıyoruz. Daha sonra da pişirme işini göstereceğim. İki tane böyle parça olacak. Evet, ikinci fileto. Şunu da yıkayayım bir. Bununla işimiz kalmadı. Bunu da yıkayalım. Evet, ateşimizi yakalım.
Tamamdır. Çok çabuk bir şekilde zaten ısınacaktır. Yağımız, tuzumuz burada. Yağı bir kızdıralım şöyle. Şunu bir silelim. Sulu olmasın. Evet. Burada nelerimiz var? Heh, yumurtamız burada. Hemen yumurtayı da ayarlayalım. Hemen şunu şu kenara kalsın bir saniye. Evet, yumurta, un, galeta. Şunu atalım şöyle. Bunu böyle atalım. Evet, şimdi balığı önce una, sonra yumurtaya, sonra galeta ununa bulayacağım. Biraz da tuzlayacağım. Şimdi yağımızı ilk önce bir kızdıralım. Zeytinyağımız ısınıyor burada. Un, yumurta ve galeta var. Sonra hamburgerin üstüne koyacağım sebzelerim var. Evet. Önce una. Biraz da tuzlayalım. Sonra yumurtaya. Sonra galeta ununa. Hı. Harika. İşte bu. Hemen bunları kaldırıyorum. Hemen elimi yıkıyorum. Geliyorum.
Çok çabuk olacak bu. Evet. Oo. Bu kadar hızlı olamaz. Oldu bile bu. Şöyle ters yağ yukarıda bırakalım yanmasın. Bu kadar saniyesinde olur mu ya? Hay. Hiç zaman bırakmadı bana. Evet. İşte gelelim. En kritik şey. Tarator sos. İşte tarator sosu basıyoruz arkadaşlar. Şimdi. Of, sarımsak koktu ne güzel. Mis mis. Ben üstüne de sürerim bunu. Ay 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 ay. Of, döküldü. Sargoz burger. Oo, oh, oh, oh. Hemen buna üstüne soğan. Soğanı sonra kenardan da yerim ben. <clears throat> Bir domates ve roka. Bir tane de bu balıkların altına koyacaktım bu marulu. Şöyle kaldırabilirsem. Evet, buradan bunu koydum. Buradan da bunu. Yes. Hayır, bir parça düştü. Problem değil. Evet. Ben bu tarator sosu öbür tarafına da sürerim. Diğer ekmeğe de sürüyorum tarator sosu. Ve biraz tuzluyorum. Ah. Ve kapatıyorum. Oh.
Mükemmel. Yandım. Soğanım nerede? Dünyanın en iyi yemeği. Oh. Yok böyle bir şey. Bu ne ya? <clears throat> Çuprayı vurmasam balık malık yok. Şimdi biraz sonra kahve yapayım. Hadi şimdi bir kahve yapalım. Ateş yansın, ben de o ara etrafı toplayayım biraz.
Biz avlanmaya ve yemeye, siz de bizi izlemeye devam edin.